Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz bel fıtığı patlaması. Hastalarımız bize büyük bir panik içerisinde gelirler. Doktor bey, benim bel fıtığım patlamış, ne yapacağım ben diye. Öncelikli olarak şunu söylemek lazım. Bel fıtığı patlaması acil ameliyat gerektirmez. Nedir bel fıtığı patlaması? Normalde belimizde kemikler vardır ve bu kemiklerin ortasında da bir kıkırdak vardır. Bu kıkırdağın üzerinde de kalın bir perde vardır. Kıkırdağın bu perdenin dışarısına doğru taşması olayına bel fıtığı patlaması diyoruz. Dediğim gibi bel fıtığı patlaması acil cerrahi gerektirmez. Peki hangi durumlar bize acil ameliyat gerektirir? Eğer ayağınızda kuvvet kaybı varsa ve bu ilerliyor ise, idrar yapmakta zorlanıyor iseniz veyahut da idrarınızı kaçırıyor iseniz ya da büyük abdestiniz ile ilgili bir his kaybı var ise bu durumlar acil ameliyat gerektirir.